Evet, bu videoda integralde çok kullanılan kısmi integrasyon konusundan bahsedeceğim. Şimdi kısmi integrasyonda bize verilen herhangi bir çarpım integralini verilen iki fonksiyonun çarpımındaki birinin türevi öbürünün integrali şeklinde yazmamıza yarayan bir olaydır kısmi integrasyon. O da şuradan çıkıyor. Onun çıkış noktası şurası. Şimdi çarpım türevinde ne yapıyorduk? Çarpım türevinde. Şimdi mesela d bölü dx çarpı d bölü dx ne? G x çarpı fx'in türevini alırsam neye eşit oluyordu bu? F'in türevi çarpı gx artı g'nin türevi x çarpı dx değil f x'e eşit oluyor. Şimdi her tarafın integralini alıyorum şimdi. Yaptığım bir şey yok. X'e göre her tarafın integralini alırsam, evet. Her tarafın x'e göre integralini alırsam şu çarpımın x'e göre türevini aldım. Sonra integralini aldım. Şu dx'ler gider. Burada sadece ne kalır? Burada sadece g x çarpı fx kalır. O da eşittir nedir? Şimdi bakın integral dx'leri her tarafa dağıtıyorum. Şöyle integral f'in türevi x çarpı gx dx artı integral g'nin türevi x daha şu an şuna f x çarpı g'nin türevi x dx şeklinde yazayım. Şimdi bize kısmi integrasyon der ki, kısmi integrasyon sana verilen herhangi bir integralde şu dönüşümleri uygulayabilirsin der. Yani bize verilen herhangi bir integralde şunlardan birini düşünün. Mesela bize şu integral verildi. Bize mesela şu integral verildi. Şu integral verildi. Ben bu integrali şu yandaki integrale çevirebilirim. Yani şu integrali şuna ne yapabilirim? Convert edebilirim şu integrale. O zaman belki bu integrali çözebileceğim. Ama şu şekilde eğer çözüm yoksa şu şekilde çözmeye deneyeceğiz. O zaman biz bunu genel olarak nasıl yazarız? Genel olarak herhangi bir şey hiçbir fark etmez. İsterseniz bunu seçin, isterseniz bunu seçin. Ben şunu seçeceğim. Bu da integral f x çarpı y üssü x dx neye eşittir? Gx çarpı fx eksi integral f üssü x çarpı gx dx.
Evet, şu şekilde bu kısmi integrasyonu yazdık. Şimdi kısmi integrasyon dedik. Birazcık daha açıklamaya çalışacağım. Hani dedim ya, şimdi bize çarpım şeklinde şöyle bir integral verirse ve biz bunu çözemiyoruz. Mesela atıyorum x çarpı e üzeri x fonksiyonu düşün. İki tane fonksiyondan oluşuyor bu integral. Bir x fonksiyonundan oluşuyor, bir de e üzeri x fonksiyonundan oluşuyor. Ama biz desek ki, şimdi ben bunu normalde çözemiyorum. Ama ben bunun yerine keşke bana şu f'in türevi verilse, yani daha doğrusu keşke bana f'in türevi verilse değil de şöyle dersem daha doğru olacak galiba. Ben bu integrali şu şekilde çözemiyorsam ama ben belki şu şekilde çözebilirim. Mesela bunun türevi öyle bir integral olsun ki bunun türevi ve şunun da integrali olursa o zaman çözebilirimin cevabı evetse, yani bu integralde iki çarpım fonksiyonundaki fonksiyonlardan birinin türevini aldığımda öbürünün de integralini aldığımda bu integral, yani o dediğimiz integral de şu integrale denk geliyor. Bu integral artık çözülebiliyorsa ben bu integrali artık şu şekilde, şu yeşille taradığım şekilde, gösterdiğim şekilde bu integrali çözebilirim demek. Şimdi ne demek? Daha doğrusu söyledik ne demek olduğunu. Bir tane örnek çözeyim. Anlaşılsın. Şimdi integral ne dedim? X çarpı e üzeri x dx dedim. Tipik bir örnek. Evet. Şimdi sorunumuz neydi? En baştaki bizim sorunumuz x çarpı e üzeri x dx'in integralini bilmiyoruz. Bizim elimizde iki tane fonksiyon var. Birinci fonksiyonumuz, daha doğrusu bir tane fonksiyonumuz var da iki farklı fonksiyonun çarpımından meydana geliyor. Birincisi bu olduğunu düşünün. F'in bu olduğunu düşünün. Mesela g'nin de mesela şu olduğunu düşünün. Şunun da g olduğunu düşünün. Ben bu integrali kısmi integrasyon formülünü çıkarttığım şekilde ne diyordum? Ben bu integralde bunun türevi ve şunun integralini barındıracak bir integrali çözebilir miyimin sorusuna bakıyorum. Şimdi bunun türevi x. Bir integralin içinde öyle bir integral var ki eksi integral. Ben de bunun türevini, bakın şurada f fonksiyonu, bakın şurada f fonksiyonunun türevini alıyorum değil mi? F fonksiyonunun türevi olacak içinde mi? Yani 1 olacak. Çarpı e üzeri x fonksiyonunun da, bakın e üzeri x fonksiyonunun da neyi olacak? Bakın g üzeri x fonksiyonuydu. Gx fonksiyonuna çevirdim. Bu fonksiyonun da integrali olacak. Bu fonksiyonun integrali ne? E üzeri x dx integrali. Ben bu integral çözebiliyor muyum? Ki evet, bu integral çözülebiliyor. O zaman bu integral çözülüyorsa ben bunu kısmi integrasyon yöntemiyle yapabilirim demektir. Ki neye eşit olur o da?
İki fonksiyonu da şu fonksiyonda ne dedim? Şu fonksiyona ben g üzeri x fonksiyonu demiştim. G üzeri x fonksiyonu. O zaman g fonksiyonumuz ne? Bunun integralini alırsam e üzeri x'in x'e göre nedir? E üzeri x'tir. Çarpı ilk fonksiyonumuzda olduğu gibi değişmiyor. Bakın f fonksiyonu. Burada da f fonksiyonu x'tir. O zaman bize bu integral ne eşit olmuş olur? Bize bu integral, şu integral neye eşit olur? X çarpı e üzeri x eksi integral 1 çarpı e üzeri x dx ki bunu da artık çözebiliyoruz. O da neye eşit olur? X çarpı e üzeri x eksi e üzeri x'e eşit olmuş olur ve bu şekilde bunu bulmuş olduk. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Aynı şey dediğim gibi bize bir integral veriliyorsa, bize şöyle bir integral verildi. Biz bu integralde eğer yine aynı integralde, bakın aynı integralde verilen iki çarpım şeklinde olan fonksiyonlardan birinin türevi öbürünün integrali barındığında biz bu integrali alabiliyorsak ki kısmi integrasyon dediğimiz şey tamamen budur. O zaman ben bu integrali hani çarpımın türevi şeklinde yazdığım şekilde çözebilirim demektir kısmi integrasyon. Yani aslında işte u olayları, işte şuna u diyelim, şuna dv diyelim de o mantıktan geliyor. Dv dediğimizin integrali, dv dediğimizin integralini barındıracak. Yani v fonksiyonunu barındıracak. Aynı şekilde x fonksiyonunda türevini barındıracak. Yani x u dediğimizde de du'suna bakıyorduk ya, onu barındıracak olan şeye biz kısmi integrasyon diyoruz. Şimdi aynı şekilde bir tane daha şöyle bir örnek çözeyim. Bu videoda bayağı bir laf yaptım. Mesela integral ln x dx fonksiyonuna bakalım. Şimdi evet, ln x fonksiyonunun integrali bilmiyoruz. Türevini biliyoruz. Ama integralini bilmiyoruz. Yani ben bilmiyorum. Şimdi bunu nasıl yazabiliriz o zaman? Yani daha doğrusu bu fonksiyon nedir? Bu fonksiyonu şöyle düşünün. Şimdi burada da iki fonksiyon var aslında. Biri 1 çarpı ln x olarak düşünün bunu dx. Yani şurada da bir sabit fonksiyonu var. Şurada 1 bizim sabit fonksiyonumuz. Şimdi neydi problem? Ben bu integrali çözemiyorum ama bu iki fonksiyondan herhangi birinde, bu iki fonksiyonun herhangi birinde, o da hangisi mesela? Mesela ln x fonksiyonunun öyle bir integral olsun ki, ln x fonksiyonunun türevi barınsın içinde, türevi barınsın.
Bunun da birinde neyi barınsın? İntegrali barınsın, tamam mı? İntegrali. Kısmi integrasyonun amacı oydu. O zaman çözebiliyor muyum? Mesela ln x'in türevi neydi? Ln x'in türevi 1 bölü x. Şimdi öyle bir integral düşünün ki x'e göre 1 bölü x'i barındıracak. Şu 1'in integrali de x değil mi? Bu x'in çarpımı ne yapar? Şurada çarpı x 1 bölü x çarpı x 1 olur. Ki 1'in x'e göre integralini alırsam ben neyi verir? X'i verir. O zaman tamam. Öyleyse ne yapacağım ben? Ben diyorum ki şu fonksiyon benim integralini şu bir fonksiyonu benim integralini almak istediğim fonksiyon olsun. Ln x fonksiyonu da türevini almak istediğim fonksiyon olsun. Tamam. O zaman integral 1 çarpı ln x çarpı dx eşittir. Yani artık bunu söyledim. Olayın mantığını anlatmaya çalıştım. O zaman artık 1 çarpı dx'e biz integralini almak istediğimiz fonksiyon olan dv dersek, yani bizim v fonksiyonumuz ne olacak artık? V fonksiyonumuz buradan v eşittir x olur değil mi? Buradan v eşittir x olur. Ln x fonksiyonuna da integralini almak istediğimiz u fonksiyonu dersek, ln x eşittir u ise her tarafın u'ya göre her tarafın diferansiyelini alırsam 1 bölü x ln x'in x'e göre türevi çarpı diferansiyel x neye eşit olur? Du'ya eşit olur. Ondan sonra bizim formülümüz ilk fonksiyon u çarpı u çarpı yine türevini integralini aldığımız fonksiyon, daha doğrusu integralini almış halinin fonksiyonu u çarpı ve eksi ne? Türevini aldığım fonksiyon yani daha doğrusu integralini aldığım fonksiyon çarpı du dediğim şey de türev. U'nun türevini aldığım fonksiyon. Bu da bize neyi verir? U çarpı v, u ln x çarpı v dediğim fonksiyon x, ln x çarpı x eksi integral du dediğim 1 bölü x dx çarpı v dediğimde x'ti. 1 dx. O zaman bu integralde bize neye eşit olmuş olur? Ln x çarpı x eksi x'e eşit olmuş olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.